Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir World War Z'nin serisiyle birlikte karşınızdayım. Önceki bölümde izlediğiniz üzere masum insanların olduğu otobüse saldırmaya çalışmışlardı.
Keep your eyes peeled, something's off.
Ondan sonra ise askerlerimizin tuttuğu yeri, yani bölgeyi ele geçirmeye çalışacaklardı.
They're coming in!
Hatta kapıdan geçmeye çalışacaklardı. İzin vermemiştik. Şimdi ise bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi ise Allah belanı.
Lurker's down.
Ya her seferinde aynı şeyi yapıyor ya. Bakalım bu sefer neler olacak abi. Kapıyı açtık.
Are all the other boats clear?
Anan ya. Böyle de bir zamanlaması var. Gördün mü bak kaçıyor.
I see one hiding!
Bizim adam, bizim adam.
Hazmat! Bring it down! Hazmat suit is on the ground!
Bizim adam. Şşş, ölün abi. Ne oldu? Lan bıraksanız adamı. Sen de git. Gelme. Abi şaka yapıyorsun galiba ya. Nasıl düşersin sen oradan?
Gonna make it!
Geldim geldim.
Hold on, I'm patching you up. I can't let that happen again.
Gelme. Ulan ben korktum ya. Vallahi zombi zannettim ha.
Is everybody okay?
Hadi beyler bayanlar. Hadi beyler bayanlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Lan bunlar ne yapıyor orada?
Someone give me some meds.
Şaka gibi. Gidelim. Aşağı gidelim.
Does anyone have meds?
Şu kapıyı açamıyor muyuz? C5 var mı? Gerçi C5'siz burası.
Don't shoot! We're okay! Get down here!
Oo, asker emcelerin olduğu yere geldik. Anlaşıldı. Hemen hemen sarı kutu abi. Hemen sarı kutu. Var mı buralarda? Ah şurada. Buldum.
We got a report of a swarm coming in! A big one!
Çabuk çabuk çabuk.
I found the We're the only thing between them and a ship! Are there others coming? We're it!
Hemen yerleştir yerleştir.
Help us get this place locked down!
Tamam çok güzel. Nereden geliyorlar? Gelen var mı? Ha, şu taraftan geliyorlar. Aa şurası da geliyor.
I'm never gonna get used to that smell.
Hazır mıyız?
Big one coming in!
Hazırız.
Reloading.
Abi ne olacaksa olsun artık, hadi bak.
It has been an honor to serve with all of you.
Ne olacaksa olsun. Şunun üzerine çıkabiliyor muyuz?
We should be proud of what we've done here.
Çıkamıyoruz. Ne oluyor? Ne oldu? Ses nereden geldi? Çok güzel, çok güzel. Burada başka silah yok mu? Aman yarabbi, silah buldum.
This will be useful. It's a big gun.
Onu yapmasaydım daha iyiydi galiba.
Somebody stop me!
Çekil, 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 çekil. Önümden çekil bakayım.
Half-life is dead. They should be running for me!
Bakayım. Öldü mü bu? Aa, şurada biri var. Orada öldü galiba. Vurdum ama.
Swarm! 2 o'clock!
Aa, bu taraftan geliyorlar.
All crew aboard.
Oha! Oha! Abi siz nereden geliyor? Şüş! Bu ne ya?
I see a big one!
Oğlum hala çattan geliyor. La? Sudan gelmezsiniz. Ya şaka yapıyorsun abi. Allah kahretmesin ya.
Bring them on!
Allah kahretmesin ya. Lan çıktı lan. Şüş! Lan öyle vurma şeklim var oğlum. Bunların hepsini öldürmemiz lazım. Öldürmemiz lazım. Şurayı bitirip de ondan sonra oraya gitmem lazım.
Coming out of the water!
Hadi hadi, son iki. Son bir. Tamam gitti. Orası da gitti. Hemen mühimmat alalım abi. Tamam. Lan Allah Allah, zombilere bak la.
They're all down.
Çatının üzerinden geliyor.
Left flank!
Şimdi bu taraf mı geliyor ya?
Do not let them through!
Şu arkandaki zombileri indirin.
They should be running for me!
Şunları indirin, şunları indirin. Hadi hadi hadi. Şimdi mermi bitene kadar vurmam lazım. Mermi bitene kadar öldüreceğim. Mermi bitene kadar öldüreceğim. Evet bitti. Sıra burada. Sakin. Burası da tamam. Çok güzel. Koş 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 koş.
The tunnel!
Ya.
We got a full charge!
Nereden geliyor? Aa, tamam o gitti. Çok güzel. Şimdi üstten mi geliyor? Bu taraflardan gelen var mı? Oha ya. Oha ya. Oha ya. Sürüye bak ya.
Molotov going out!
At at at, molotof at, molotof at.
Bring 'em on!
Abi sen nereden çıktın ya? Vurun abi, vurun abi. Sakın sakın asker emeceğimize sakın sakın. Buradan gelen var mı? Yok. Da gitti.
Reloading!
Tamam, çok güzel. Bunlar gemiye saldırmaya çalışıyorlar da.
Looks like that's all of them.
İzin vermememiz lazım.
Left side! Here they come!
Bak şurada sarı bir kutu daha var. Alalım şunu. Elektrik. Ne bu? Molotov. Abi çüş ya. Gözünü sevdiğim ya. Her yerden geliyorlar bunlar.
To the boat! All that practice paid off.
Lan nereye gidiyor bunlar?
Throwing a Molotov!
Abi nereye gideceğimi şaşırdım ya.
Cover me, I'm reloading!
Gidelim gidelim gidelim. Oo, iki kişi düşmüş. iki kişi düşmüş. Lan kimi vurdum ben? Kendi adamımı mı vurdum orada?
Ship has reached minimum safe distance. Light them up.
Oo.
I never thought this day would come.
We did everything we could. This isn't over.
Havaya uçurduk orayı be. Oha çüş.
We will return.
Neyse Allah'tan zombilerin hepsi üzerimize gelmedi. Gelseydi büyük ihtimal ölmüştük orada. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı ve yorumlar kısmında duygu ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.